Merhaba canlar, bir süredir heyecanla beklediğimiz yeni setim, Frekansını Yükselt yetmiş sekiz kartlık yeni setim hazır. Artık hizmetinize hazır. Şifaya, saflığa, dengeye hizmet etmek için hazır. Sizleri dönüşüm yolculuğunuzda çok güçlü bir şekilde destekleyecek. Düşünce mekanizmanızı yönetebilmeniz, lisanınızı yönetebilmeniz ve eylemlerinizi programlayabilmeniz açısından, yani N L P ekolüyle hareket edeceğiniz ve kendi yaşam koçunuz olabileceğiniz biçimde sizi son derece güçlü destekleyecek biçimde hazırlanmış bir set. Şimdi, e, N L P uygulaması öğrenildiği zaman inanılmaz keyifli bir teknik arkadaşlar. O yüzden zaten sık sık benim açılımlarımda belirli kodlarla vesaireyle, yöntemlerle bunlardan biraz bahsediyoruz. Aşağı yukarı biraz vakıfsınız. Ama, e, geçmişte okuduğum bir N L P ile ilgili okuduğum bir kitapta çok güzel bir betimleme vardı, hikaye vardı bununla ilgili. Ondan bahsedeceğim önce. E, bir çocuk annesine anneciğim N L P nedir diye soruyor. Annesi biraz ötede oturan dedesini gösteriyor. Git şimdi diyor dedenin yanına. Bu aralar ağrılarının nasıl olduğunu sor. Çocuk gidiyor dedesine. Dedeciğim bu aralar ağrılarının nasıl oldu diyor. Adamcağızın işte yüzü ekşiyor, yüzünde böyle acı bir his, e, acı hissi, e, ni, ay konuşamadım. <laughs> Ama biliyorsunuz ben kayıtları geri çekmem hiçbir zaman. E, İşte yüzünde sonuçta acı dolu bir his. E, elbette ki işte evladım şöyle bu aralar biraz özellikle şöyle olduğunda daha da artıyor. Çok acı hissediyorum. Yaş ilerledikçe işte bacağımdaki şu da şöyle arttı falan falan adamcağız. Tabii ki yaşadığı sıkıntıları, e, torununa aktarıyor ve suratında öyle, e, sevimsiz bir ifade oluşuyor ve çocuk tekrar annesinin yanına dönüyor. Anneciğim, e, gittim sordum, e, dedeme, anlattı. Peki şimdi bana söyler misin N L P nedir diyor. Peki diyor, şimdi bir daha git dedenin yanına. Bu sefer ona senin çocukluğunla ilgili hatırladığı en güzel anılarını anlatmasını iste. Çocuk tekrar gidiyor. Dedeciğim benimle ilgili hatırladığın en komik, en güzel anılar hangileridir vesaire. Orada da adamcağızın yüzüne bir gülümseme geliyor. Gözlerinin içi parıldıyor. İşte sen küçükken şöyle e, cabbar bir çocuktun, çok dışa dönüktün. Hatta işte bir gün sokakta, e, bağıra bağıra bir şeyler anlatıyormuş. Birisi gelmiş işte gürültü yapıyor olduğu için çocuğa işte çocuğu azarlamış. Çocuk da ona demiş ki benim gürültümden rahatsız oluyorsan evde oturmayı öğrenmen lazım. Dışarı çıkma o zaman filan. Yani işte, e, böyle komiklikler olur ya çocuklukta, hepimizin böyle anıları vardır. Tabii ki dede işte gülümseyen bir surat, gözlerinin içi parlamış, böyle huzur, neşe, keyif dolu bir, e, ifade açığa çıkmış. Geri gelmiş çocuk annesinin yanına.
E, e, anneciğim sordum dedeme, o da anlattı. Peki N L P nedir? İşte N L P budur oğlum demiş. Budur. Bir cümleyle, bir tek soruyla dedenin duygularını değiştirdin. E, o yüzden N L P önemlidir ve hepimiz istisnasız yaşamımızda duygu düşünce yönetimini, e, alışkanlık yönetimini, e, yaşamımızın yönetimini, e, başarabiliriz. Başa-, bunu başarabiliriz. Bu konuda yetki sahibiyiz. Bu konuda tam yetkiye sahibiz. Başkalarının yaşamlarıyla ilgili elimizden pek bir şey gelmeyebiliyor. Ama kendi yaşamlarımızla ilgili tam yetkiye sahibiz. Öyle değil mi? Kendi kararlarımız, kendi düşüncelerimiz, duygularımız, eylemlerimiz, seçimlerimizle ilgili tam yetkiye sahibiz. Bu konuda inisiyatif kullanarak yaşamımızda belirli eylemleri açığa çıkararak dönüşebiliriz, gelişebiliriz. Çünkü insan düşünebilen, seçimler yapabilen, kararlar alabilen, dolayısıyla attığı eylemsel adımlar, açığa çıkardığı eylemsel adımlarla da dönüşebilen bir varoluş. Şimdi gelin birazcık frekansını yükselt kartını, kartlarını tanıyalım. Tanıyalım. Mükemmel hazırlandı. Yani her şeysi mükemmel arkadaşlar. Gerçekten Atilla Bey'in de emeklerine sağlık. Burada onun hakkını ödeyemem. Tuncay, sevgili Tuncay Özkınay dostum. Ayrıca bu setlerin hazırlanması, grafik aşamalarında, e, şeyde dönüşüm, e, setinde de Tuncay benim çocukluk arkadaşım bu arada. Onun da burada adını analım. Herkese, emeği geçen herkese, herkese çok teşekkürler. Önce böyle bir aktivasyon kartımız var. Her hafta dört tane enerji seç. Üst üste aynı enerjiler geliyorsa geri çevirme. Üstünde çalışmaya devam et. Bir günlüğün olsun. Dört enerjiyle ilgili sindirerek çalış. Günlüğün sayfalarını şimdiki zaman kipi kullanarak doldur. Gücümü kabulleniyorum. Dönüşmeye hazırım gibi. Konu her neyse konuyla ilgili o an gerçekleşmiş gibi cümleler kur. Kodları yazdığın zaman niyetlerini topraklar ve köklendirebilirsin. Neden dört kart? Çünkü dört enerjisi istikrar, süreç, kararlılık ve inşa ile ilgilidir. Dört enerjisi kalp çakra, itimat, teslimiyet ve açıklık boyutu ile ilgili rakamdır. Her hafta dört enerjisini kullanarak bu kart, bu kartlarla çalış ve lütfen sadece not tutma, uygulayıcı ol. Havada kalmasın, hayata geçir. Çünkü bunu hak ediyorsun. Okey. Şimdi bu, e, bunu bir rutin haline getirin arkadaşlar. Sağlıklı bir rutin haline getirin. Bunu azımsamayın. Bu, bu eylem, bu, e, çalışmaya değer verin, kıymet verin. Zaten dönüşmek istiyorsanız adanmışlıkla, keyifle, zevkle bu çalışmayı her gün yaparsınız. Şimdi, e, her zaman örnekliyorum. Zaten şimdi sizinle beraber birim ve bütünün hayrı için dört tane enerji alacağım ve örnekleyeceğim. Kodlamaları örnekleyeceğim.
Her zaman biliyorsunuz yapacağım, edeceğim, e, düşünüyorum, planlıyorum e, ya da istiyorum. Bakın istiyorum da mesela çok para kazanmak istiyorum. Böyle dediğinizde bilinçaltınıza para kazanmanın ulaşılması biraz güç bir şey olduğu. Çünkü istiyorsunuz, ihtiyaç var orada. Oysa ki para kazanmaya hazırım, buna değerim demek gerekiyor. Okey. Ya da başarılı olmayı planlıyorum. Ertelediniz. Başarılı olmayı seçiyorum. Bunun için eyleme geçmeye hazırım. Şimdiki zaman kipi. Ve dediğim gibi burada her zaman söylüyorum, en önemlisi bunları böyle bir e, adanmışlıkla bu kodları yazın lütfen. Güzel bir günlüğünüz olsun, güzel bir defter alın, güzel bir kalem alın. E, siyah mürekkep olmasını ve birazcık kalın bir mürekkep olmasını tavsiye ederim. Notlarınızı özenle alın. Onlar çünkü sizin gerçekliklerinize dönüşecek taahhütleriniz. Bunu böyle düşünün lütfen. Taahhüt edersiniz. Önce kendi kendinize, sonra evrene taahhüdünüzdür onlar. O taahhütleri köklendirirsiniz ama tabii ki notumu aldım. Ondan sonra gün içinde gene e, diğer tarafta küçük benimin sabote eden sesleriyle konuştum. Küçük benimin sabote eden yönlendirmeleriyle hareket ettim. E, o tür seçimler yaptım. Olmaz. Duygu ve düşünce yönetimini öğreneceksiniz bu kartlarla çalışa çalışa, garanti veriyorum. Ama istemeniz önemli. Bugün yaptığım açılımda da bu bir seçimdir. Bilinç, bilinç yapılarımızı biz seçiyoruz. Ya kurban zihniyetini seçeceksiniz ya inisiyatif kullanan, e, düşünebilen, kararlar alabilen, seçimler yapabilen, eylemlerini, alışkanlıklarını tertipli bir şekilde yöneten ve dönüşen insan olmayı seçeceksiniz. Seçim sizin. Araçlar mevcut. Araçları kullanarak yaşamınızda bir birçok anlamda fark yaratabilirsiniz. Bunlar da oldukça şifalı, son derece güçlü araçlar. Şimdi birim ve bütünün hayrı için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı dört tane enerjiyi meleklerimin ve ruhsal rehberlerimin desteği ve dayanışmasıyla sevgiyle talep ediyorum lütfen. Bir dakika, zaten bir şöyle olur bazen öyle şeyler. Birinci kartımız, şunu da hissediyorum ben. Üç ve dört. <clears throat> Bakalım şimdi.
Bu arada rengarenkler, çok tatlı renkleri falan da arkadaşlar, çok güzel bir set oldu. O kadar güzel ki. Ee, şimdi bakalım sırasıyla alalım. Gücünü kabullen. Bitmesini istediğin ilişkiyi bitir. Kendiliğinden bitmesi için yalvararak zaman kaybetme. Ayrılman gereken işten ayrıl. Hakkından azına razı gelme ya da kovulmayı bekleme. Bırakman gereken varoluş biçimlerini bırak. Onlar seni bırakmayacak. Aksine yaşam gücünü sömürecekler, emin ol. Haklarını suistimal eden insanların karşısında dimdik ol. Sen boynun eğik durdukça suistimal etmeye devam edecekler. Gücünü kabullenmeye hazır mısın? Şimdi burada ne, ne, nasıl bir olumlamalarla e, çalışmak gerekir? Yaratıcı olun bu konuda. Kendinizi sıkmayın. Yani e, hata yapma korkusuyla da hareket etmeyin. Sadece kodlara dikkat edin, olumsuzluk içermesin. Mesela e, işte e, boy, işte haklarımı ihlal eden insanların karşısında boynum eğik durmayacağım. Hayır, olmaz o zaman. <laughs> Çünkü yapmayacağım, e, işte şunu etmeyeceğim dediğinizde de bilinçaltı onu tersine uygulamaya yönelik hareket edecektir. Okey, o yüzden bakalım şimdi. Gücümü kabulleniyorum. Bitmesini istediğim, sonlandırmaya karar verdiğim, döngüsünü tamamlamış her şeyi sonlandırmaya hazırım. Bunu başarabilirim. Yeterince güçlüyüm. Yeterince yeterliyim. Okey. Şimdi e, haklarıma sevgiyle sahip çıkıyorum. Bakın burada hakkım, hakkımdan azına razı gelmeye gelmiyorum demeyin, oldu mu? Hakkımdan, hakkımdan azına razı gelmiyorum. Yanlış bir kod. Haklarıma sevgiyle sahip çıkıyorum. Ee, yaşamda bekleme deniyor ya burada. Yaşamda zamanında harekete geçmeye hazırım. Bırakmam gereken her şeyi serbest bırakıyorum. Ee, özetle <clears throat> izah ettiğimi düşünüyorum. Gücümü kabullenmeye hazırım. Burası bununla alakalı. Şimdi bir hafta boyunca bu kodlarla çalışıyor olacaksınız. Her gün her gün kodlarınızı geliştirebilirsiniz, yeniden yazabilirsiniz, bir iki kod daha ekleyebilirsiniz. Bunu bir eğlence haline getirin ama gereğinden fazla da ciddiyetsiz davranmayın. Eğlence ve disiplin iç içe geçmesi gerekiyor. Zaten disiplin arkadaşlar, öz disiplin sevgiden kaynaklanır. İkisi iç içe geçtiğinde ondan sonra yaşamınız çiçek açacaktır. Geleceği geçmişteki başarı ya da başarısızlığa, mutluluğa ya da mutsuzluğa, huzura ya da huzursuzluğa, yeterlilik ya da yetersizliğe tutunarak inşa edemezsin. Geleceği geçmişten ders alarak şu an inşa edersin. Şimdi ne veya kim olmak istiyorsun? Neleri veya kimleri serbest bırakmaya hazırsın? En önemlisi geleceğini inşa etmeye gerçekten hazır mısın?
Geleceğimi inşa etmeye hazırım. Geleceği geçmişteki tüm yüklerden özgürleşerek, bağımsız bir şekilde sevgiyle inşa etmeye hazırım. Geçmişte yaşanmış tecrübeleri serbest bırakıyorum. İyisiyle, kötüsüyle, acısıyla, tatlısıyla, her ne yaşandıysa serbest bırakıyorum. Çünkü taptaze bir geleceği inşa etmeye hazırım. Okey. Kim olmak istiyorsun? Bakın şimdi burası tuzaklı soru gibi. O yüzden şunu olmak istiyorum, bunu olmak istiyorum yazmıyoruz burada. E, cesur bir varoluşu yaşamayı seçiyorum. Başarılı bir varoluşu yaşamayı seçiyorum. Özgür bir varoluşu yaşamayı seçiyorum. Hazırım. Bakın bu çok önemli. Hazırım ve buna değerim. Bu, bu kodlar çok önemli. Seçiyorum, hazırım, buna değerim. Çünkü bunu hak ediyorum. Bu kodları, bilinçaltınızı, bu altın kodları sunun lütfen. Çünkü bu şekilde tezahür gerçekleştirirsiniz. Çünkü çoğu zaman e, hak et, hak edilmişlik, hak etmekle ilgili, yani değer olmak, hak etmek, bunlarla ilgili e, sağlıksız kodlar var alanımızda. İstisnasız hepimizin, hep anlatıyorum ya, içimizde irili ufaklı travmaları olan yaralı bir çocuk var ve bir takım kodlar var. Orada işte yapamazsın, beceriksizsin, o öyle kolay mı, hayat çok zor işte falanlar filanlar, belki başkalarıyla kıyaslandınız. İşte bak komşunun oğlu bilmem nereyi kazandı, sen burada işte serserilik yapıyorsun. Anlattığımı düşünüyorum. O yüzden seçiyorum, e, hak ediyorum, buna değerim. Okey, buna değerim. Hazırım. Bir çocuk gibi ol. Çocuk dalgaların alıp götüreceğini bildiği halde kumdan kaleler inşa edebilir. Çünkü inşa ettiği kaleler yıkılsa dahi yenisini inşa edebilecek olduğunu bilir ve bu şevke, deneyim isteğine, heyecana ve itimat boyutuna doğal olarak sahiptir. Bir çocuk gibi ol, her daim sıfırdan başlamak mümkündür. Şimdi şunu söyleyeceğim buraya geçmeden önce aklıma gelmişken. Bazı kartlarda bazı kodlar benzerlik gösterebilir. Her hafta aynı kart gelebilir. Geri çevirmeyin. Aynı kodlar tekrarlanıyorsa bazı yeni kartlarda da önemli değil, tekrarlanması gerekiyordur. Hiçbir şey tesadüf değildir bu yaşamda. Özellikle bu tür enerji çalışmalarında, çünkü kelimeler çok önemli bir enerji gücüne sahip biliyorsunuz. Kelimelerimizle büyü yapıyoruz. Büyü yapıyoruz. Şimdi böyle büyü yapıyoruz deyince bazıları ürküyor. Burada kara büyü, büyücülük şundan bundan bahsetmiyorum. Kelimelerimiz bir, birer sihir kitidir arkadaşlar. Bize böyle bir güç bahşedilmiş. Bunu artık nasıl kullanacağımızı öğreniyoruz. Bu bizim kendimize karşı sorumluluğumuz ve bütüne karşı akabinde. Çünkü hep söylüyorum. Ben iyi, siz iyi, siz iyi, biz iyi. Siz iyi, bütün iyi, biz iyi. Okey.
O yüzden tekrara da düşüyorsanız vardır bir hayrı. Ee, aynı kodlarla gelen kartları da geri çevirmeyin. Aynı kartları da geri çevirmeyin. Burada önemli olan bunlarla iki gün, üç gün değil. İstikrarla minimum bir ay, bir buçuk ay çalışmanızı öneririm bir dostunuz olarak. Çünkü bilinçaltınızın yeni kodlara alışkanlık göstermesi ve onları işlemeye başlaması için, yani güncellemeyi yükleyebilmeniz için zaten minimum e, bir aya ihtiyacı var. Okey. O yüzden istikrarlı olun. Yani bu bir rutin olsun sizin için. Gün içerisinde tatlı bir rutin olsun bu. Adanmışlıkla yapın bunu. Günde belki yarım saat ayıracaksınız. Güzel bir meditasyon müziği olsun. Kulaklıkla çalışabilirsiniz, kulaklıkla dinleyebilirsiniz. Kendinize böyle bir alan hazırlayın. Bunu ciddiye alın arkadaşlar. Ciddiye alın ve sevgi katın buraya. Olur mu? Şifasını yaşayabilmek için. Ciddiye alın. Şimdi burada ne var? Hmm. Bir çocuk gibi saf, öğrenmeye açık, yeniliklere açık bir tutumla ilerlemeyi seçiyorum. Bir çocuk gibi inançla, itimatla ilerlemeyi seçiyorum. Bir çocuk gibi yeniden başlamak, yeniden denemek, deneyerek öğrenmeyi seçiyorum. Deneyim, bakın burada zaten e, kodlar var. Ş-, e, şevke, deneyim isteğine, ihtiyaca, aman ihtiyaç diyorum, <laughs> affedin ne olur, heyecana, itimat boyutuna geçmeyi seçiyorum. Açılıyorum deyin ya da. E, şimdi ben tabii biraz heyecanlı da olduğum için, e, şimdi her yeni set, her yeni üretim, yaratım beni heyecanlandırıyor. O yüzden başa alalım. Şevke hazırım. Şevkle hissetmeye, şevkle yaşamaya hazırım. Yeni deneyimler tecrübe etmeye, deneyim isteğine hazırım. Heyecana hazırım. İtimat boyutuna doğal olarak sahip olmaya hazırım. Bir çocuk gibi olmaya hazırım. Her daim sıfırdan başlamak mümkündür ve ben buna hazırım. Buna değerim. Bunu hak ediyorum. Okey. Şimdi çok istediğin bir şey olmadığında üzülme. Muhtemelen daha iyisi yoldadır. Sıkı sıkıya tutunduğun şeyi serbest bırak. Muhtemelen yerine daha iyisi gelecektir. Kendine acıma, oldurmaya çalışma, izleyen ol. Aradan çekil, izin ver. Yaradan senin için en iyi, en hayırlı olanı, affedin, en hayırlı olanı sana ulaştırsın. Yaşamımdan çıkıp giden enerjileri serbest bırakıyorum. Daha iyisinin, daha yenisinin, daha tazesinin bana doğru geliyor olduğuna itimatla ilerliyorum. Bakın burada ilahi olanın planlamasına, zamanlamasına itimatla inanıyorum. Ay, itimatla ilerliyorum. Yaradan en doğru zamanda her zaman ulaştırır. Yaradan her zaman ulaştırır. Bakın bu çok önemli bir kod.
Ee, zaten şimdi benim açılımlarımı da izliyorsunuz ya, ben şimdi bunları kullanırım. Kullandıkça da zaten o kodlar biliyorsunuz, sık sık kodları e, tekrarlıyorum. Not alırsınız. Böyle çalışan izleyicilerim var biliyor musunuz? Çok seviyorum canlar sizi. Bu şekilde çalışan izleyicilerime ayrıca buradan sevgi gönderiyorum. Bugün bir tane danışanımla konuştuk. O da aynı şekilde videolarımdan notlar alarak sayfalarca şu an size bu kartın sunacağı hizmeti o videolarda azıcık bir iki olumlamayı not ede, not ede, not ede bambaşka bir noktaya ulaşan insanlar var bu hayatta. Okey. O yüzden e, kontrol etme duygumu serbest bırakıyorum. Tutunma duygumu serbest bırakıyorum. Özgürlüğü hak ediyorum. Hafif bir varoluşla ilerlemeyi hak ediyorum. Şimdi burada sakın kendime acımayı, acımaya son veriyorum falan demeyin, oldu mu? Ee, burada ne diyebiliriz? Ee, varoluşumun takıldım artık bir noktadan sonra, bir de yorgunum canlar, üst üste seans yapıyorum ya. Kendime sevgiyle yaklaşıyorum. Kendime gereken önemi ve değeri veriyorum. Okey. Sakın ola ki ben kurban değilim, e, kendime acımıyorum. Böyle kodlar kullanmayın. Bunlar hep terse çalışır. Kendime değer veriyorum. Kendimi seviyorum. Kendimi özgürleştirmeyi, kendime huzur vermeyi biliyorum. Okey. Çünkü bunu hak ediyorum. Seçiyorum. Hazırım. Hep böyle. Hep böyle. Özetle böyle canlar. Alışveriş linki ile ilgili bilgiyi videonun altına bırakacağım şeye, açıklama kısmına. Şimdiden hepimize uğurlu olsun, saflık olsun, sevgi olsun, şifa olsun. Bu her anlamda bolluk bereket olsun. Bolluk bereket her zaman söylüyorum. Nedir? İç huzurudur, dengedir, özgürlüktür. Öyle değil mi? Saflıktır, akıştır, dönüşme gücüdür, cesarettir. Hepsi bolluk bereket. Seviyorum sizi. Görüşmek üzere canlar.